Bu sistem de bir vesayetin eseridir. Çünkü ben bakıyorum bir ara dediler ki buna Türk tipi. Bakıyorum hiç Türk tipine benzemiyor. Yani geçmişte bir şeyler. İşte dini terim kullandılar, ona da benzemiyor. Bu kendilerine münhasır. Ben diyorum ki bir Rabia iktidarı bu. Rabia.
Rabia iktidarı.
Dörtlü bir şeyin rejimi. Yani hep ağzına alıyorlar ya. Öyle bir sistem çünkü hukuk kaidesi yok. Hatta belki ağır olur da acaba diyorum bu yapılan bütün şeyleri görünce, işte adaletsizlikler şunlar görünce şimdi söz milletindir diye bir kavram var.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Evet, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Değil mi? Var, evet.
Şimdi diyorum ki ya bu sistemlerle ortaya koyduğu zaman sanki egemenlik kayıtsız şartsız sarayındır gibi bir tabir çıkıyor ortaya.
Evet.
Bir diğer konu da baştan beri hep konuştuğumuz gerçekten devletin en büyük alanı bireyin özgürlükleri korumaktır. Bu da ne ile olur? Adaletli olur. Bütün adalet kapılarında da şey yazar. Adalet mülkün temelidir. Acaba diyorum mülk de adaletin mi temeli oldu? Bu kafamı kurcalıyor.